Erdem, ne yapıyorsun anneciğim sen? Oltan mı var senin? Balık mı tutuyorsun? Erdem, balık mı tutuyorsun anneciğim sen? Aa, burada bir sürü balığımız var. Erdem balık tutuyor. Tut anneciğim balıklarını. Erdem'in balık seti. Tut anneciğim balıklarını. Tuttun mu yoksa? Oley! Erdem balık tuttu. <laughs> Yaşasın! Balık tuttu Erdem. Sarı, pembe. Bir tarafı pembe, bir tarafı sarı balık. Ay, bunu çıkaralım. Bunu şimdi buraya koyalım. Sen tekrar kutunun içinden balık tut bakalım. Böyle bir kutuya balıklarımızı koyduk. Erdem içinden balıkları tutuyor. Anneciğim, oltan çok sallanıyor. Aa! Tut anneciğim balıkları. Tut. Balıklarını tut Erdem. Tut balıkları. Nerede balıklar? Balıklar orada. Tut bakalım hangi renk balık tutacaksın şimdi. Hangisini tutacak acaba Erdem? İki tane balık kalmış içinde. Tutamadın mı anneciğim? Şöyle sallayalım mı? Hadi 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 hadi. hadi. Aa, <laughs> ne yaptın anneciğim? Hepsini döktün balıkları. Tekrar koyalım mı kutuya? Kutuya tekrar koyalım hadi. Oradan mı tutmak istiyorsun? Tuttun. Aferin sana. Balık tuttu Erdem. Şimdi hangi renk tutmuşsun? Yeşil. Bir tarafı mor. Balık, bakar mısınız balığa? Çok güzel. Anneciğim bunun içine koyalım. Bir dakika. Bütün balıklarımızı bunun içine atalım, tamam mı? Bunun içinden tut. Bunu da koyalım. Şimdi tut bakalım içinden. Evet, Erdem balık tutuyor. Yakaladın mı anneciğim? Wow, aferin sana. Balık tuttu Erdem. Şimdi bunu çıkaralım. Tekrar tut. Yakala anneciğim balıkları. Evet. Tut anneciğim, yakala. Yakala balıkları. Gelmedi mi? Biraz onu topla anneciğim birazcık. Aa. <laughs> Gene mi döktün? Dışarıda mı dursun balıklar? Tamam. Öyle mi oynamak istiyorsun? Ama bak birazcık bunu saralım, tamam mı? Bu çok sallandığı için tutamıyorsun. Oltamızı saralım birazcık. Dur bakalım.
Tutmuş Erdem, balık tuttu. Yaşasın. Yaşasın, balık tuttu Erdem. Ay. <laughs> Pembe balık tuttu. Ağzı da çok güzelmiş. Şimdi tekrar tut. Burada bir tane daha balık varmış bak. Aa. <laughs> Öyle mi tutacaksın anneciğim? Öyle olmaz ama hile yapıyorsun sen. Erdem. Bir tane de ben yakalayabilir miyim Erdem? Tutabilir miyim bir tane de ben? Wow! Bir tane de ben tutabilir miyim Erdem? Erdem sen hile yapıyorsun ama öyle tutulmaz. Bak bir dakika göstereyim ben sana. Şimdi tut oğlum. Evet, şimdi balık tutacak Erdem. Tut anneciğim, yakala balıkları. Nerede balıklar? Burada balıklar. Hadi yakala bakayım, böyle yap. Erdem, aa, yakalanmadı Erdem, yakalanmadı. <laughs> Bir tane de ben yapabilir miyim Erdem? Bak. Şimdi balık tutuyorum. Bu balığı tutmak istiyorum ben. Aa, yakaladım. Balık yakaladım Erdem. Tut anneciğim, balığı tut. Yakala. Şimdi sarı balık yakalamak istiyorum. Sarı balığı da yakalayalım. Evet, bunu da yakaladım. Evet, tut anneciğim. Şimdi sıra mor balıkta. Mor balığı da yakalayalım. Yaşasın, yaşasın. Bunu da yakaladım. Yaşasın, hepsini tuttuk. Erdem bay bay yapalım mı artık? Hadi bay bay yapalım. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.